O zaman yanıma gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adil el Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikat Nassohbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünya ve ahiret iki kuma gibidir. Kalbine birini alsan biri razı olmaz, birini alsan diğeri razı olmaz. Dünyayı razı etmeye çalışan ahiretini küstürür. Ahiretini razı etmeye çalışan dünyasını küstürür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuş. Dünya süslü, zahirde bir süsü var. Nefse hoş gelen tarafları var. İnsan nefse hoş gelen taraflarını aldığı zaman ahiretini küstürüyor. Dünyada böyle bir şey var. Aynı, yani şöyle diyelim yani, dışı çok güzel gelen bazı şeylerin aslında hakikatte çok çirkin olduğunu bu dünyada örnekleri var. Mesela en e, şeye yakın, yani bu topluma, yani şu zamanda en yakın örneklerden biri, mesela kadının biriyle bir adam evlendi. Evlendikten sonra ertesi gün adam yatakta uyandığı zaman kadının kim olduğunu tanıyamadı ve bu kadınla mı evlendim dedi. Ve boşanma davası açtı. O kişiyi, o kadın onu aldatmış gibi gözüktü yani. Neden aldatmış gibi gözüktü? Çünkü o kadın hakikatte o kadar güzel değildi. Yüzünde bir ton makyaj. Ertesi gün adam tabii sarhoşluktan uyanınca yatakta bakıyor ki bir kadın. Kim bu? Ben seninle evlenmedim diyor. Sahtekarlık yapıyor yani. Dünya aslında böyle. Aldatıcı. Süsü püsü sen ölünceye kadar.
Ölünce insan uyanır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle uyanıyor. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Biz de uyandığımız zaman anlayacağız ki aynı o aldatılmış insanın hali gibi, ben ne yapmışım? Nasıl bir birlikteliğim olmuş bu dünyayla? Deyip insan aldandığının farkına varacak yani. İşte dünyayı razı etmeye çalıştığın zaman aynı o kadını razı etmeye çalışan insan gibisin. Onu kazanmaya çalışan insan gibisin. Ama işin sonunda senin eline geçecek olan iğrenç bir vaka. Anlayacaksın bunu. Şimdi başka bir örnek. İçtiğimiz meyve suları, yediğimiz yiyecekler. Baktığın zaman ilk çok lezzetli değil mi? Ama neticesinde nereden çıkıyor bu? Tuvaletten. Yediklerin tuvalete gitmiyor mu? Dünyanın hakikati böyledir diyor. İlk başta çok lezzetli bir meyve gibiydi. Meyveydi. Tatlıydı. Lezzet veriyordu. Görüntüsü de güzeldi. Ama işin sonunda nereye vardı? Tuvalete layık bir hal oldu. Dünya aynı bu şekilde. Tuvalete layık bir hal alan bu dünya bizim için, bizim ayarlarımızı bozan, bizi Allah'tan uzaklaştıran bir meta. Allah Celle Celaluhu ayetlerinde bize çok kez değiniyor. Mesela bir ayetinde toprak bizim rahmetimizle kabardı. Kabardıktan sonra bir bakmışsın yeşillendi. Nebatat orada bitti. Bütün otlar orada bitmeye başladı. Yeşillik kendini gösterdi. Göze çok hoş göründü. Ama daha sonra neye büründü diyor? Onu diyor kurumuş bir hale getirdik. İşin sonunda kupkuru bir hal alıyor. Kalıcılığı yok. Göze ilk başta bir neşe. İşte dünya böyle. Dünyayı bu şekilde misal örneklendiriyor Allah Celle Celaluhu. İnsan gençlik çağında, bakın hepimiz genciz burada. Gençlik çağında yapılan bu ibadetler yaşlılık çağına göre belki bin kat daha kıymetli. Az yapılan birçok amel, çok yapılan yani gençlik çağında yapılan az amel çok faziletleri var. Elhamdülillah. İnsanın gençlik çağında nefsi emmaresi tavan yapıyor. Yani kendine hakimiyeti zor. Zor olduğu için yapılan ibadetler çok kıymetli elhamdülillah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabe efendilerimizden birini yanına çağırıyor. Gel diyor, beraber şuraya gidelim. Gittikleri yer mezbelelik, şey böyle çöplerin toplandığı, bütün böyle kemik parçalarının, çöp atıkların, işte çirkin çirkin şeylerin atıldığı, yani koyun derisi, işte koyun kafası, kemik, çürümüş şeyler hep oraya mezbelelik yani diyorlar. Atıldığı bir yer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye soruyor. Burada ne görüyorsun diyor. İşte o saydıklarımızı görüyor. Bunları bunları görüyorum yani, burası çöplük diyor ya Resulallah. İşte diyor dünya böyledir hakikatte. Dikkat edin. Buna gönül bağlamayın. Buna bağladığında gönlünü, ahiretini kaybedersin. Tamam, dünya bir oyalanma, bir eğlence. Doğru değil mi? Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Dünya bir eğlence, bir oyalanma yeridir. Bir övünme yeridir. Çocuklarınla, işte arabanla, işte yaptığın bir sanat varsa onunla. Oyalanma, övünme yeridir yani. Bir oyun, heves atma yeri. Ama hakikate gelince elimizden kaybolup gidecek bir şey. O yüzden insan gönlünü dünyaya bağlamaması lazım. Dünya bizim için bir aldatıcı meta. Sahtekar kadınlar gibi aynı. Sahtekar bir oyun. Sahte bir oyun yani. İnsan bunlara çok dikkat etmesi gerekiyor. Ama biz bu dünya için çok gönüller kırıyoruz. Çok insanları yaralıyoruz. Ve bu dünya için ahiretimizi satıyoruz. Nasıl satıyoruz? Dünyayı insan satın alıp ahiretini nasıl satar? İşim var deyip namazı terk eden bir sürü insan var. İşte oradaki işi satın alıyor, parayı. Para için bir vakit namazını terk ediyor. Halbuki mübah çerçevesi çok geniş. İnsana yirmi dört saat alan verilmiş değil mi? yirmi dört saat alanda sana ne denmiş? Bir saati. Bir saati beş vakit namaz tutuyor ya. Yani geniş bir çaplı namaz kılsan, güzelce abdest alsan, güzelce namazını kılsan yirmi dört saatte bir saatini alıyor yani. Gene ayıracaksan yirmi üç saatini dünyaya ayır. Ama yirmi dört saat sana kulluk vazifesi tamamlanması için bir saat ayrılmış. Sana verilmiş. Ve mübah dairesi geniş. Hani insan Dar olsa, hani şunu dese mesela helal dairesi çok dar, o yüzden harama giriyoruz dese, helal dairesi de geniş. Helal dairesi dar mı? Haramlara giriyoruz yani. Baksan dünyada içkiden çok su var. Su iç. İlla içki mi içeceksin? Helal hanımın varken haramlara gidiyorsun. Eğer harama girme korkun varsa oruç tut. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tut demiş. Elhamdülillah, yani mübah dairesi genişken haramlara da yönelmek çok ahmaklık. Allah Celle Celaluhu bize çok rahmetiyle muamele etmiş. Elhamdülillah. Razı olacağı amelleri çoğaltmış. Ve insan günde beş vakit namaz kılsa hiçbirinden sıkılmaz. İnsan namazlarını kıldığı zaman sıkılır mı? Sıkılmaz. Neden sıkılmıyor? Çünkü cennetlik ameller, yani ahirete yönelik ameller hiçbir zaman birbirinin dengi olmaz. Aynı ahiretlik yiyecekler gibi. Cennet yiyecekleri nasıl? Bir yediğini ikincisini aynı tadı alıyor musun? Almıyorsun. Cennet nimetleri bize böyle anlatılıyor. Bir yediğin diğerinden farklı oluyor değil mi? Cennetten burada numune arıyorsan Allah'ı zikir, namaz, oruç, ibadetler. Çünkü onlar cennetten bir numune burada. Ahiretten numune. Ama dünyalık şeyler nasıl? İlk tadı ikincisi de almazsın. Daha kötü gelir. Daha lezzetli gelmez. Çünkü günde beş defa sen şey yesen, makarna yesen ilk yediğin gibi olmaz. Çünkü ilk sıkılırsın, bunalırsın yani. Ama ahiretlik nimetler öyle değil. Her yaptığında daha lezzetli oluyor. Her yaptığında daha lezzetli oluyor. Lezzetli oluyor. Acıdan tatlıya gidiyor. İlk başta bir acı gibi oluyor ama samimi olana tatlı olur. İlk başta bir tatlı gelir ama ikincisi daha tatlı olur. Zaten o yüzden bıkkınlık vermez. Adam o yüzden mesela günde beş vakit huzura durmaktan gocunmaz yani. Geri kalmaz. Onun sebebi neden? Çünkü bunlar cennetten numune. Ahiretten bize numune. Ahiretlik nimetler öyledir. Sonu gelmez. İşte biz ahiretimizi razı etmeye çalışalım. Allah Celle Celaluhu razı etmeye çalışalım yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor.
Allah, Allah Celle Celaluhu'nun rızasından uzaklaşmaya yüz tutan kul kendini ilgilendirmeyen şeylerle uğraşır. Seni ilgilendirmeyen şey nedir? Seni Allah'a yakınlaştırmayan şeydir. Bir kula lazım olan şey ne? Allah'ın rızasına ulaştıracak şey. Allah'ın rızasından uzaklaştıran şeylerle kulun meşgul olması, yani boş işlerle, kendini alakadar işlerle meşgul olmaması, Allah'ın ondan iraz etmesi, yani ondan uzaklaştığına delalettir yani. Alamettir. Haline bakacaksın. Allah'tan uzaklaştığını nereden anlarsın? Seni ilgilendirmeyen bir sürü işlerle, boş boş şeylerle meşgul oluyorsan, sen demek ki Allah'a, Allah'ın rızasından uzaklaşmaya yüz tutmuş bir kulsun. Seni ilgilendirmeyen şeyler nelerdir? Dediğimiz gibi Allah'ın rızasına uymayan işler. Boş boş işler. Ne kadar hayatında çoksa o kadar çok sen Allah'ın rıza çerçevesinden uzaklaşmaya başlamışsındır yani. Kul buna dikkat etmesi lazım. Boş boş işlerle uğraşmaması lazım. Elhamdülillah dediğimiz gibi helal dairesi geniş. Helal dairesinde oyalanıp bu dünyadan Allah'ın razı olacağı şekilde gitmek lazım. Göçebilip gitmek lazım. Yolumuz uzun. Kısa bir yolumuz yok. En kısa yol dünyada. Dünyadan çıktık mı asıl uzun yola giriyoruz. Dünyalık meşakkatlerden kurtulmak için ama ahiretlik meşakkatlerden kurtulmak için iyi çalışmak lazım. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne buyuruyor? Biz dünyadan isteyene tam veririz. Bak. Dünyadan isteyene dünyalığı tam veririz. Ahiretten isteyene de tam veririz. Ama dünyalık isteyene ahiretten nasip yoktur. Burada ne mana var? Geçen bir hadis-i şerif okuduk burada. Allah Celle Celaluhu kafire bu dünyada tam verir diyor. Kafire niye tam veriyor Allah Celle Celaluhu? Çünkü o sadece dünyalık istiyor. Ama biz ne istiyoruz? O kadar samimiyetsiziz ki hem dünyayı kazanalım hem ahireti kazanalım istiyoruz.
İlk başta ne dedik? Dünya ile ahiret iki kuma gibidir. Birini razı etsen birini razı edemezsin. Birini razı etsen diğeri razı olmaz. Dünya senden razı olduğu zaman ahiretini razı edemezsin. Ahiretten isteyene, ahiretten, dünyadan isteyene dünyadan veririz diyor Allah Celle Celaluhu. Dünyadan isteyenin diyor ahiretten nasibi yoktur. Kafirin istediği gibi dünya isteme diyor sana. Sen ahireti iste, dünyalık zaten senin olan seni bulur. Senin olacak olan zaten senden kaçmayacak. Sen bunu iman etmişsin. Kaza ve kadere iman etmedin mi sen? Ettin. Kaza ve kadere iman ettiysen senin olan zaten seni bulacak. Hayıflanmanın, hırs yapmanın bir manası yok. Ama Allah Celle Celaluhu sana ahirette daha güzellerini verecekse bu dünyada ertelemesi zaten sana rahmettir. Çünkü mahşer günü o dünyada ezaya uğramış. Dünyada işte zorluklarla dünya hayatını geçirmiş kullar. Mahşer günü üstlerine, hani bu dünyada onların üstüne nasıl eza bela yağıyordu. Rahatsız halleri vardı. Onlar yakınıyordu bu dünyada işte. Ama sabrediyorlardı. Sabır ehli yani. Sabır etmezse onun için hayır olmaz çünkü sabır ehli. Onlar mahşer günü aynı bu dünyada nasıl üstlerine eza bela yağarken sabrettilerse orada da onların üstüne rahmet yağar diyor. O yağan rahmetle o diğerleri onlara bakar. Keşke biz de dünyada onların hali gibi bir halde olsaydık. Keşke biz de onlar gibi olsaydık derler diyor. Neden öyle? Demek ki bu dünyanın cefası ahiretin sefası. Ahireti kazanmak isteyen, yani ahireti gözünde güzelleştirmek isteyen insan bu yönden baksın olaya. Sana bu dünyada eziyet veren şeyler ahirette sana büyük faydalar getirecek. İnsan bunu iyi idrak etmesi gerekiyor. Müminin her hali güzeldir demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendine bir nimet gelir, şükreder. Kendine bir musibet gelir, sabreder. Sabredersen müminsin, şükredersen müminsin. Sabretmeyip isyan edersen o daire daralıyor. Sıkıntıya düşüyorsun yani. Ahiretinden kendi kendine eksiltiyorsun.
Elhamdülillah kafirin istediği gibi dünyayı istemeyelim. Yahudi bilincinde insan olmayalım. Yahudiler dünyaya doymaz. Dünyaya haris olur. Sen ahirete haris ol. Yani ahirete karşı hırslı ol. Ahirete bir hırsın olsun. Dünyaya hırsın olmasın. Dünyanın hırsı seni çürütür. Kalbini çürütür. Ahiret olan hırsın dünyayı da pak eder. Ahiretini de pak eder. Güzelleştirir yani. Mümin kullar buna dikkat etmesi lazım. İşte ayette önemli bir yere değiniyor. Dünyadan isteyene dünyalık veririz ama ahiretten onun hiçbir nasibi yoktur. İşte kafirin istemesidir o. Kafir dünyayı öyle bir ister, onun istemesiyle ahiret mahvolur. Kafirin istediği gibi dünyayı istemeyelim. Dünyayı muhabbet edinmiş insanlarla çok dolaşmayalım. Hasta olursun. Dünyaya muhabbet edinmiş adamı sen muhabbet duyarsan hastalığa muhabbet duymuş olursun. E, hastalık da seni hasta eder. Kalbi hastalıklar böyle sirayet eder yani. Muhabbetle. Dünyalık hastalıklar solunumla. O solunum başka solunum. Ahiretlik hastalıklarda aynı öyle dünyalık adamlarla muhabbetle hasta eder seni. Dikkat edeceksin. He, sağlamsındır. Eğip bükülmüyordur. Allah Celle Celaluhu'nun öyle bir lütfu keremi vardır. Gene çok takılmazsın. Ama emri bil maruf için bir süre takılırsın. Anlarsa anlar, anlamazsa gene de uzak durursun. Ona dikkat etmek lazım. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu bizi huzurundan ayırmasın. Kulluğundan ayırmasın. Çok büyük nimetler var üzerimizde. Bu nimetleri şükrünü eda edebilmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Elhamdülillah bak sohbetlerimizi yapabiliyoruz. Bize karışan yok. Eskiden insanlar şu sohbet meclislerine girmek için karanlık odalarda toplanırlarmış yani. Bir zikir halkası kurmak için ne meşakkatler çekiyorlarmış. Bir sarık takabilmek için ne meşakkatler çekiyorlarmış. Şimdi elhamdülillah bak sarık takabiliyoruz. Sokakta böyle gezebiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini en güzel şekilde ihya edebiliyoruz yani. Ya bazıları teröristlik yaptı. Bu teröristliklerinin Allahu Ekber. Bu teröristlik, teröristliklerinin neticesini anladılar. Yani anlamadılar da çekiyorlar yani.
Bu İslamiyet'in üzerine kara leke atmak isteyen insan çok. Bunlardan biri o gruptu. Allah Celle Celaluhu onları öyle bir düşürdü ki mahveyledi. Dünya için, dünya için, yani dünya kazanmak için ne adım atarsan at. Dünya seni o basamağa kadar çıkarır, oradan yere çarpar. Bunun kaçarı yok. Yani dünyalık kazanmak için ahireti kullanırsan aynı şekilde pat yukarıdan aşağı düşersin. Dünyalık kazanmak için dünyalıklarla meşgul olduğun zaman, bak ahireti kazanmak için dünyayla meşgul olduğundan demiyorum. Dünya kazanmak için dünyayla meşgul olduğun zaman aynı şekilde en yukarıya çıkarsın, gene düşüşün çok berbat olur. Onu nerede anlarsın? Onu ahirette anlarsın. Çünkü senin teröristlikle bir işin yoktu belki. Ama kimileri dini kullanarak dünya kazanmak istedi ve merdivenin en üst basamağından Allah Teala onları düşürdü. Perişan etti. Onlar çünkü edepsizliğin en büyüğünü yaptılar. Dünya için, dünyalığı, dünyalık için kazandığın zaman o kadar büyük edepsizlik yapmıyorsun. Ha belki imanlısın ama onlar gibi olmuyorsun. Çünkü sen adam yanılmıştır, bilmiyordur. Dünyalıkla, yani dünyalık işlerle dünya niyeti güttüğü zaman yani kalbinde mesela mümin niye dünya kazanır? Dünya için çalışır. Ahiretini kurtarmak için çalışır gene. Çünkü sen dünyalık kazanıyorsun, zekat verirsin, sadaka verirsin, bir fakiri sevindirirsin, açları doyurursun. Mümin zengin olmak için çalışmaz. Gene Allah rızası için çalışır. Ama gafil insan dünyayı niye kazanır? Gene dünya için. Allah için kazanmaz. O adamla gidip dini meseleleri dünya için, yani dini işleri dünya için kazanmaya çalışan adamın hali bir olmaz. Çünkü biri gafildir, biri bile bile hem ahiret anlatacak hem de dünya talep edecek adam. İşte o insanlar böyle yaptıkları için Allah Celle Celaluhu onları yüksekten yere çarptı. <coughs> Ama uyanan var, uyanmayan var. Hala davalarında aynılar. Hala da uzantıları da var. Devam ediyorlar. İnşallah Rabbim onlara bir daha fırsat vermesin. Ahiret için, dünya için ahireti kullanan kimseye Allah Celle Celaluhu fırsat vermesin. Onların oralardan, o yollardan dönüş fırsatı varsa onları o yollardan döndürsün. Eğer dönüş yolları yoksa Allah bir şekilde onları şu millete musallattan kurtarsın. Yani hala o kadar saçma sapan işler dönüyor ki. Bir abimizin Cin musallat oldu demişler. Tamam mı? İşte babası gitmiş oraya. Babasıyla beraber bu da gidiyor. Gittiği zaman oğlun da gelecek. İşte asıl giden babası. Oğlun da gelsin. Onun iki tane cini var. İşte bilmem nesi var. Adamları korkuyla korkutarak, tamam mı? Adamların korkularından besleniyorlar. Adamın her yerini bıçakla çizmiş. Yani bakın. Yani bizi dinleyen kardeşlere de söylüyorum yani. Cin olaylarında böyle bir tedavi sistemi yok. Kur'an'a sarılın. İbadetlere sarılın. Kişi kulluğuna sarıldıkça bu işlerden muhafaza olur. Cin dediğim varlık var. Musallatı şeytanlaşmışların musallatı var. Ama bu musallatlar sen sağlam olduğun zaman sana bulmaz, seni bulmaz. Kulluğunu sağlam tut. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize Kur'an-ı Kerim'den Ayetel Kürsi, Felak Nas, İhlas sureleri bunları bırakmış. Bunları bol bol oku. Bunları yap. Beş vakit namazını tut. Allah'ın izniyle onlar sana gelip yanından bile değil, yani yanından geçmeye musallat olmayı. Seni gördüğü zaman yolunu değiştirir. Yani insan bunları bilmesi lazım. Kendi nefsi insanı çok aldatıyor. İnsan bunun farkına varamıyor. Rabbim milletimizin gözünü açsın.
Amin.
Böyle işlere gitmesin. Ehil olan insanlar var. Ehlini bulabiliyorsa bulsun. Ehlini bulmak da çok uzun mesele. Ehli dediğin adam binde bir çıkıyor. Belki milyonda bir çıkıyor. Onu zaten herkes bulamıyor. Onu bulabiliyorsa bulsun. Bulamıyorsa bizim nasihatimiz böyle. Rabbim bizleri böyle din istismarcısı insanlardan muhafaza eylesin.
Amin.
Milletimizi bu ahvalden kurtarsın.
Amin.
Böyle işlerle kendilerini meşgul etmesinler. Allah'ın razı olduğu ameller belli. Helal belli, haram belli. Şüpheli olan işlerden, şüpheli olan işlerle meşgul olmasınlar. Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı işlerle meşgul olsunlar. Dünyayı kazanmak istiyorsa bile ahiret için kazansın. Allah rızası için dünya kazanmak helal. Kalbini necaseti doldurmasın.
Rabbim bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin. Bizlere hidayet yolundan ayırmasın. Kalbimizi daima Allah'ın rızası için meşgul, Allah Allah'ın rızasını kazanmakla meşgul eylesin Rabbim. Bizleri hidayet kapılarına ayırmasın. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.